Ya nerede oğlum bu yer ya? Blaze'lerin yeri nereydi?
Ha şu taraf. Ya vura vura beni mi vuruyorsunuz? Ben anlamıyorum ki.
<laughs>
Apo ölme de ölmüyorlar. Anasını satayım. Kaç kaç kaç. Apo öldüm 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 öldüm. Ölme lan ölme lan ölme lan ölme lan ölme lan. Lan ekmekler nerede?
Sıkıntı ya.
Sana dedim ki o kadar demir var evde, yap da gel üstüne yapacağın şeyleri.
Ne bileyim oğlum ya.
Ok nasıl buraya geldi ya? Şunu şuradan çıkar abi. Şunu ver bana. Topraklar dursun.
Ya bekle, ben her şeyi yeniden yapıp geliyorum ya.
Allah ne yapıyorsan yap gel. Apo bu pezevenkler. Oğlum. Pezevenkler her yerde.
Tamam. Balta yapalım. Baya balta çok iyi vuruyor.
Apo 100.000 tane doğmuş oğlum burada. Manyak mısın sen ya? Kaç tane blaze çubuğu lazım bize?
Ne bileyim oğlum ya. Bu çubuğu mu lazım?
Vallahi ben buradan...
Onu kim söyledi?
Oğlum ende gitmek için lazım ya bu çubuklar. Ben gidiyorum şeye ya.
Al.
Başka bir yere gidiyorum. Ben bunları sonra vururuz.
Nereye gidiyor?
Öleceğim yoksa burada.
Başka ne yapayım? Ya kalkan.
Abi ne var ne? Sandıkları bulsaydık iyiydi ya. Burada sandık olmuyor muydu abi? Bir sürü sandık oluyordu burada. Buranın karanlığı da benim gözlerimi kamaştırıyor abi. Lan, lan, lan sakin lan sakin.
Tamam.
Bir şey söyleyeyim mi? Bana vurmayın.
Başka ne lazım?
Oo Apo ben galiba öldüm.
Ölme. Tamam. Aa, bende bir sürü toprak vardı.
Ölme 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 ölme.
Topraklar da gitti. Tamam. Tamam.
Oğlum bak. Lan nereden vurdu bu beni?
Orada bir sabah olsun. Ben yapacağım, sabah olsun ya.
Ha buradaymış. Apo ben galiba öldüm he.
Aynen öldüm. Bana da yap. Bana da yap. Bunları ver. Dur bunlarla gideyim.
Yap, orada her şey var.
Bunlarla gideyim dur.
Onlar hemen kırılır ben sana. Kalkan yap kendine. Kalkanla savunursun.
Ya kalkanı yemişim kalkan, erkek adam kalkan mı yapar ya? Sen kalkanı boş ver şimdi. Bizim orayı bulmamız lazım.
Ya orayı ben biliyorum, buluruz.
1, 2 kazma ver. 2 de kılıç ver. Tamamdır.
Altı al kılıç yerine, daha iyi vuruyor.
Hadi gidelim. Oğlum bu Blaze çubuklarından şimdi bize kaç tane lazım? Biz bunu bilmiyor muyuz? End'e gitmek için.
Ben bilmiyorum vallahi. Ben Blaze çubuğuyla gidildiğini bile bilmiyorum.
Oğlum şey yapıyorsun ya. Öyle yapılmıyor mu?
Ne?
End gözü falan.
Entgöz ondan mı yapılıyor?
Neyden yapılıyor oğlum? Ben mi yanlış biliyorum? Öyle yapılmıyor mu?
Entgözü Blaze çubuğundan kim dedi yapılıyor diye?
Oğlum öyle yapılıyor. Ben yarım saattir niye şey öldürmeye çalışıyorum?
İyi, öyle yapılıyorsa öyle yapılıyor.
Blaze öldürmeye çalışıyorum. Oğlum o şeyi kırsak mı ya?
Yok, kırarsan daha yok ki burada. Bir sefer bir tane var burada.
Her kalede bir tane mi var?
Aha, kırana kadar yanına meşale koy, doğmuyorlar da.
Oğlum bu bilgiyi şimdi mi veriyorsun? O kadar doğmuş insan bir söyler, bir tane koyarız daha doğmasın.
Ama dört yanına da koyacaksın. Bütün yanlarına meşale koyunca daha doğmuyor.
Tamam. Bu bilgiyi niye şimdi veriyorsun ki? Ben onu anlamadım.
Ne bileyim ben, sormadın ki söyleyeyim. Aynen buradan gittik. Bekle, buradan gittik.
Tamam buldum gel.
Evet, buradan gittik. Böyle gittik.
Tamam sen sabır ver ya Rabbim. İnşallah doğru yere gidiyorumdur. Bak hiç sırası değil, hiç sırası değil, hiç sırası değil, hiç sırası değil, hiç sırası değil.
Ben öldüm ya. Eşyalarım hep orada kaldı.
Of ben buldum da öldüm. Aa senin eşyalar burada. Gerçi birkaçı benim üstüme geldi ama.
İnternet.
Atayım yine de. Ya da atmayayım.
Ya abi çok sıkıldım ya valla. Oğlum buradaki zırhları kim aldı ya? Ben alayım hadi.
Ya bu Wither iskeletine başlayacağım şimdi. Bu ne ya? Bunlardan şey çıkmıyor muydu? İskelet kafası bilmem nesi bir şey. Oğlum sen 50 kere burada mı öldün? Ne yaptın?
Suya da çok-
Bunlarla bir ordu kurarsın lan.
Vallahi öyle bir şey oldu ya. Neyle vurduk kuruyor?
Aldığın şeylerle hepsi yere düşmüş. Ben yani şahsen bir ordu kurarım.
Ne yapmışsın lan? Ne vurduk kuruyor?
Şahsen ben ordu kurarım yani.
Şu kılıcı. Oo, bizim elmas kılıcımız var mı?
Oğlum bak. Bak bir şey söyleyeceğim. Burayı bir kapat. Burayı da bir kapat. Tamam. Şimdi her şey sakin. Herkes sakin olduğuna göre ölmezsem lütfen yani rica ediyorum. Apo bize sandık lazım oğlum. Lan lan lan. Ölme, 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 ölme.
<laughs> Öldü kesin.
Ölme. Of şükürler olsun. Son anda kurtardık. Bizim büyülü zırhlar nerede ya? Bunları bir dakika dur. Şunları bir at ya. Bu ne ya? Ne bulursan at. Demir miğfer. Bunu at. Bunu giy. Abdullah burayı bir görsen var ya. Dolu anasını satayım, bir sürü bir şeyle dolu.
O demir.
Oku at. Çakma at. Bunu at. Bunu giy. Bunu da at. Bizim bot nerede?
Bir uyuyayım hemen.
Büyülü bir bot olması lazım. Ya bana bir vurmayın. Bana bir vurmayın. Bana bir vurmayın. Bana bir vurmayın. Kır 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 kır. Bu kadar basit. Vallahi kırdım Apo o şeyi ya. Ben sana söyleyeyim.
Oğlum niye kırdın lan?
Ya her yer dolu bundan ya. Bununla mı uğraşacağım? Buraya da şöyle bir taktik geliştiriyorum. Bir saniye. Bana şundan ver. Çabuk. Çabuk çabuk. Bu iş böyle olmaz. Hadi oğlum hadi lan. Başımıza ne gelecek belli değil. Bunların hepsiyle bundan ver. Bunlarla bir tane bundan yap. Onu yere koy. Bunu bana geri ver.
Lan nereden gittik biz?
Bir saniye hemen halledeceğim. At abi, ne bulursan at. Çubuktu, topraktı. Tamam, bu işi birazcık çözdüm sayılır. Şimdi buraya kadar her şey tamam olduğuna göre ben gelip alacağım seni bir saniye. Gel lan. Gel gel. Gel gel sen de gel, sen de gel.
Tamam, bu da tamam. Bu da tamam.
Aa, benim eşyalarım buradaymış.
Gel gel şunları bir topla. Lan bunlar bitmiyor ki abi, bu ne ya? Lan bana vurma, yandan şunlara vur. Bana ne vuruyor? Buradan kurtulacağız inşallah. Yahu bir dur be, bir dur be. Ölmüyor he. Lan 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 lan.
Ha, neyle vuruyorum? Baltayla vurursan ölüyor.
Lan kılıçla vuruyorum, elmas kılıçla. Daha zirvesi mi var bu işin? Al koy, al koy. Oğlum o kadar sandığı ne yapacağız? Manyak mısın sen ya?
Alt tarafı 16 tane sandık getirdim ya. Demedim bir sürü bir şey var. Ben zannettim bir sürü bir sürü sandık lazım.
Oğlum bu kadar şey ne yapacağız? Kendimize mi monteleyeceğiz? Ben anlamadım ki niye bu kadar şey yaptın ya?
Ya oğlum ben oraya daha gelmem valla, ölüp ölüp durdum bir gelemedim ya. Oraya harcadım demirler var ya, bak 6-7 stek demir götürdüm oraya, hiçbir tanesi hepsi kayboldu.
Ya o senin beceriksizliğinse ben ne yapayım şimdi? Arkadaşlar biz bu Blaze çubuklarını zor da olsa eve getirebildik. Uzun uğraşlar sonucu. Blaze tozumuzu da yaptık. Bize Ender incisi lazım arkadaşlar, Ender gözü yapmamız için. Ender incisi de muhtemelen Enderman'den düşüyordur. Acayip şekilde yoruldum. Saatlerdir bu Blaze çubuklarını buraya getirmeyle uğraşıyoruz. Vallahi bittim yani. Her gün 5.30'da video gelecek arkadaşlar. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açarsanız direkt olarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.